Arkadaşlar. Şimdi maç bir bir deme Yiğit. Hadi. Orada Icardi bir gol attı. Icardi'nin golünü izleyelim. Icardi. Icardi koştu. Icardi'nin golü arkadaşlar. Asist yaptı Vinicius. Icardi de oradan golü yapıştırdı. Ondan sonra Muslera kendi kalesine attı. Yiğit kardeşimizi ağladığı için. Kendi kalene, kendi kalesine attı. Kardeşimi ağladığı için. Hayır. Hayır Asisa. Hayır. Faul yapın. Hayır. Hayır. Nasıl olur? Nasıl olur?
Artık gol istedim.
Demelim gerek yok.
Artık salo.
Ndombele. Icardi. Icardi. Icardi Kerem'e pas geldi. Kerem. Kerem olmadı. Icardi. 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 Uy, Icardi. Olmadı Icardi'den. Üçüncü şutu ama gol değil. Hayır. Ninja'da Abubakar. Abubakar. Faul zamanı. Faul zamanı. Faul. Hayır. Oradan şut çekecektim de olmadı oraya. Oraya çekemeyecektim de.
Erkek koydu.
Değil. Barış Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Zaha. Wilfried Zaha. Ndombele Tete. Kaleci Muslera. Muslera da top. Muslera. Muslera gelmedi Icardi'ye. Icardi. Nereye veriyorsun Zaha? Ay Kerem. Hadi Zaha. Zaha. Çek elini. Zaha. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha olmadı.
Nasıl olabilir?
Wilfried Zaha'nın ikinci şutu. Wilfried Zaha'nın kale vuruşuyla başladı Enes Senoğlu. Icardi aldı topu. Icardi. Icardi. Kaleci iyileşmiş.
Ve kalite isteriz.
Evet, iyileşmiş. Yani güzel kaleci olmaya başlamış. Hayır. Yeme bunu Muslera. Muslera yeme bunu Muslera. Muslera yeme bunu Muslera. Değil Muslera. Muslera'dan son şutlar. Hadi. Alın Galatasaray. Hayır. İki dakika var galiba. İki dakikada gol atmalıyız. Abi iki dakikada kim gol atacak ki ya? Kazandılar, maç bitti. Değil. Hayır.
Üç bir.
Bu da bu.
Abi selo. Hı.
Bırt.
Sakat. Pıt.
Tamam olsun.
Pıt pıt.
Değil.
Hı. Best, best kulak. De.
Hayır. Bir daha maç yapıyoruz.
Bu sepate best. Sepate da da batı.
Sana ne? Girme dibime. Fenerbahçe. Tamamdır.
Abi kalesimiz ne?
Kadroyla satacağız. Sizin değil. Sus.
Bizim kalesimiz
Ne olacak? Ne olacak?
kalesi bursa.
Tamam.
O.
Abi iki kişi ya.
U sepate tıkı.
Bir daha bilmekten şey yapma.
Adam kalı.
Fred. Fred. Değil Muslera. Muslera yani onu da yemezsin. Hayır. Oraya niye pas geldi ki? Oraya niye pas geldi? Hayır. Hadi. Hadi.
<laughs>
Takat.
Burada aslında faul olacaktı da. Abi nereye gidiyor? Hadi. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Aktürkoğlu bir hızlı geldi. Aktürkoğlu. Bize biraz abarttı Aktürkoğlu. Gol! Gol! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Golüne bakın. Tekrar tekrar izliyoruz. Oradan Icardi. Icardi verdi pasını. Sıkıştı. Icardi. Oradan Icardi sıkıştı biraz. Ee, Fenerbahçelilerin oyuncularından. Sıkıştı. Ondan sonra Kerem Aktürkoğlu'ya pas geldi. Kerem Aktürkoğlu yapıştırdı golü. bir sıfır. Hadi. Hadi. Hocam faul ya. Ay sarı kart. Faul ya sarı kart. Oy biz mi kullanacağız lan? Icardi. Kerem. Zaha. Ay Ndombele. Kerem. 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 Oradan Ndombele. Ndombele geldi. Kerem'e. Kerem yapıştırdı. Tam da soldan Kerem. Icardi geldi. Icardi çok fena geliyor. Icardi çok sert. Icardi çok sert geldi. Icardi olmadı. Livakovic. Şimdi Icardi. Icardi. Kaleci Muslera. Ay kaleci Livakovic. Mert Müldür. Mert Müldür. Vidusi. Icardi. Kerem. Kerem. Tete. En Mertens. Kerem. Icardi. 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 Icardi olmadı. Dries Mertens'e gelmedi top. Kırmızı kart. Ne kırmızı kartı? Bu pozisyona kırmızı kart verilir mi abi ya? Aa, bu pozisyona kırmızı kart verilir mi ya?
Tamam olsun. Yine de kötü oyuncumuz gitti.
Ne dedi?
Kırmızı kart yedi. Ben ne yapabilirim?
Kim yedi?
Uy! üç sıfır. Icardi oradan Vinicius'a pas geldi. Oradan Vinicius. Icardi'ye geldi. Icardi. Icardi ve gol. Sağdan Icardi.
Şimdi
Şimdi dört sıfır olacak. Kerem çok sert geldi. Icardi. Icardi. Çok sert geldi ama olmadı. İkinci yarı. Çok sert geldi Icardi.
Sarı kart.
Icardi ile Kerem. Değil, kaleci Muslera. Çekilin ya. Icardi. Icardi çok sert geldi. Çok sert. Icardi. Çok sert geldi ama olmadı. Kırmızı kartı da. Ha, bir şey olmaz. dokuz tane oyuncumuz kaldı. Yani onunla da saplarız yine de. Al Muslera. Hocam foul. Bilerek yaptım öyle. Foul olsun diye bekledim. Ha enayiler. Hmm. Video. Carlos Idrissi. Gol üç bir. Fred. üç bir. üç bir yaptı Fred maçı. Şimdi maç dört bir olacak. Bu maç dört bir saplayacağız. Icardi soldan geldi. Soldan. Icardi. Maç bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.